Televizyon kumandasıyla kanalların değiştirilmesi, kumandadan televizyona gönderilen kızıl ötesi ışık ile gerçekleşir ki bu da elektromanyetik bir dalga olup fizik bilimiyle dalgaların enerji taşıdığı açıklanır. Kaza sırasında otomobilin hava yastıklarının açılmasında da yine hava yastığı sonucunda etkileşim süresi artacağından dolayı uygulanan kuvvetin miktarı azalır ki bu da fiziğin alt dallarından olan mekaniğin konusuyla açıklanır. Sıcak çayın doldurulduğu cam bardağı çatlatması da bu da genleşme ile olan bir olay olup genleşmede fiziğin alt dallarından termodinamik ile bardak genleşerek çatlaması termodinamik konusu yani fizik bilimiyle açıklanabilir. Cevabımız da E seçeneği olur. A suya da daldırıldığı zaman diyor göl tabanına değmeyecek şekilde bırakılıyor ise o zaman toplam ağırlığımız değişmeyecektir. Ancak toplam ağırlık değişmediği zaman toplam kaldırma kuvvetimiz sabit kalacaktır. Bize sorulan ise tekneye uygulanan kaldırma kuvveti. Buna dikkat edelim. Toplam kaldırma kuvveti tekneye uygulanan kaldırma kuvveti ile A'ya uygulanan kaldırma kuvvetlerinin toplamıdır. Toplam kaldırma kuvvetimiz ise buradaki toplam ağırlığa eşittir. Toplam ağırlık değişmediğinden dolayı toplam kaldırma kuvveti sabit kalır. Ancak ikinci durumda A'ya da bir kaldırma kuvveti uygulanacağından dolayı sabit kalabilmesi için tekneye uygulanan kaldırma kuvveti azalacaktır. Tekneye uygulanan kaldırma kuvvetimiz teknenin batan hacmi yani V B D su çarpı G idi. Burada tekneye uygulanan kaldırma kuvveti azaldığından dolayı bu kısım sabitti. Çekim ivmesiyle öz kütle, o zaman batan hacmi de azalmış olmalıdır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. İletken bir cisim içerisine şöyle kapalı olacak şekilde yapacak olursak, eğer dışarıdan bir yük gelecek olursa yükler dışarıdaki bölgelerde toplanacaktır. İçeride yük, net yük sıfır olacaktır. Dolayısıyla da elektriksel alanın zararlı etkisinden korunacağı için elektriksel kuvvet sıfır olur. Bu olayı iletken olan folyo kaplanan cep telefonu ile de yapabiliriz. İçeride elektrik alanı oluşmadığı için cep telefonu da algı yani çekemeyecektir. Yine Ö S Y M matbaasının üzerindeki iletken tel bloklar da aynen elektrik işçilerinin giydiği yelekler üzerinde bulunan teller gibi içeride net yükün bulunma, bulundurmadığından dolayı herhangi bir elektriksel kuvvetin etkisi yani elektromanyetik dalga kapatılmış olur.
Uçağa çarpan yıldırım ya da otomobil içerisindeki yolcuya yıldırımın otomobile isabetine zarar vermemesinin nedeni de yine içerideki net yükün sıfır kalmasıdır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Tümsek ayna daima görüntüyü küçültürdü. Şöyle bir tümsek ayna çizecek olursak buradaki bir cismin görüntüsü aynanın arkasında odak ile ayna arasında ve daha küçük olurdu. Yine çukur aynada bakacak olursak çukur aynamız görüntüyü eğer bu aradaysa büyütür ancak arka tarafta büyütecektir. Sanal görüntü. İnce merceğimizi çizecek olursak yine ince mercekte görüntümüzü bakınız aynı tarafta olacaktır. Mesela cisim buradaysa diyelim ki burası F kadar olsun. Görüntümüz ise yine cisimle aynı tarafta daha büyük olacaktır. Yani bu büyüteç görevi gören ince mercektir. Dolayısıyla burada lupta kullanılan optik aletimizin büyüteç görevi gören ince kenarlı mercek olmalıdır. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Noktalar arası uzaklıklar eşitmiş. D kadar D kadar diyecek olursak cismimize etki eden kuvvetimiz burada L'de iken D kare, M'de iken ikinin karesinden dört D kare olacaktır. Yani buradaki kuvvetimize F diyecek olursak buradaki kuvvetimiz dört F kadar olacaktır. Dolayısıyla gittikçe de azalacaktır bu kuvvetimizin değeri. Şimdi T süre sonra M noktasından geçiyormuş. O zaman M noktasına kadar dört ile bir F arasında bir kuvvet etkileyecektir ortalama. iki T anda, eğer T anında değil iki T anında diyor bize. iki T anında baktığımız zaman daha hızlı olduğu için cismimiz bir T daha geçerse daha fazla yol alması lazım. Önceden bir D kadar yol alıyorsa şimdi bir D'den daha fazla yol alması gerekir. Çünkü cismimizin buradaki hızı ile buradaki hızı farklı olacaktır. Yani N'deki hızı kesinlikle M'dekinden farklı olacaktır. Bundan dolayı da hızlanan cisim bir T sürede öncekine göre daha fazla yol alacağından bir X'ten yani bir D'den daha fazla yol alıp cisim N'nin sağında olacaktır. Doğru cevabımız bu durumda yalnız üç C seçeneği olur. K noktasındaki yere göre potansiyel enerjisini bulacak olursak yüksekliği beş olduğu için beş M G H kadardır. Yine L noktasındaki potansiyel enerjisini bulacak olursak Bu da yüksekliğimiz iki H olduğundan dolayı iki M G H kadar olacaktır. Yani enerjimizin beş biriminin iki birimi kaldıysa üç birim ısıya dönüşmüştür. Mekanik enerjinin yüzde kaçıdır diye bize soruyor. Isıya dönüşen enerji bakınız. Isıya dönüşen enerji üç M G H'tır. üç M G H'ımız beş M G H'ın sıfır altı yani yüzde altmışıdır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. K ve L katılarının diyor, dikkat edelim. Eğer böyle bir şey ise, yani başlangıçta K L'den büyükse o zaman K L'ye ısı verecektir. K katısı L'ye ısı verir. Böyle bir şey mümkündür. İkinci durumu inceleyecek olursak K'nın sıcaklığı denge sıcaklığına eşit ve L'den büyükse diyor başlangıçta bakınız. O zaman K L'ye ısı vermesi lazım. K ısı vererek K katısı ısı vererek hal değiştiremez. Herhangi bir katı ısı kaybederek hal değişimi yapamaz. Hal değişimini nereden anlıyoruz? Denge sıcaklığına eşitse demek ki hal değiştirdiği için sıcaklığı değişmemiştir. Bunun olabilmesi için K'nın ısı vermesi gerekir. E, K ısı veriyor ise hal değiştiremez çünkü K bir katıymış. O halde ikinci yargı olamaz. üçe baktığımız zaman K ısı verecektir. L de ısı almıştır. L ısı alarak L katısı ısı alarak eriyebilir. Yani hal değiştirir. Hal değiştirirse de sıcaklığı değişmez. Dolayısıyla da üçüncü yargımız doğru olabilir. Cevabımız bu durumda bir ve üç D seçeneği olur.
Yukarıda yaygın adları verilen bileşiklerin formüllerinde bulunan elementler Venn şemasına yerleştirildiğinde boyalı alanda bulunan element sembolü aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar boyalı alanın özelliği ne? Bu A, B ve C bileşiklerinin hepsinin yapısında bulunan ortak element. Ee, sirke asidi C H üç C O O H. Kireç taşı C A C O üç. Kezzap H N O üç. O zaman bakın üçünde ortak hepsine yazabileceğimiz element oksijen elementidir. Cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıdaki periyodik sistemde yerleri verilen X, Y, T ve Z atomlarıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Oda koşullarında X ile Y arasında iyonik bağlı bileşik oluşabilir demiş arkadaşlar. Bakın şuradan üç A'dan ilk kutuyla ikinci kutu arasında aşağı doğru inen böyle bir merdivenimiz var. Bu merdivenin solunda kalan elementler metaller, sağında kalan elementler de ametaller. Tabii bu merdivenin sınırında bulunan e, kimler var? Yarı metaller var. Bakın şu boyadığım kutuların içindeki elementler. Bunlar yarı metaller. <clears throat> Ee, şöyle boyadığım yerlerdeki elementler yarı metal. Bir de neye dikkat edeceğim? Burada sol tarafta olsa da şurada hidrojen elementimiz var. Hidrojen elementi de yine ametaldir diyoruz. Şimdi X metal, Y ise ametal. O zaman aralarında iyonik yapılı bileşik oluşabilir. A seçeneği doğrudur. Z eksi iki ve X artı bir iyonlarının katman elektron dizilimleri aynıdır. Şimdi normalde Z'nin elektron dizilimi arkadaşlar iki, altı şeklinde. E, toplam sekiz elektronu var, sekiz protonu var. Z eksi iki iyonuna dönüştüğü zaman on elektronu olacak. Dolayısıyla iki, sekiz şeklinde bir elektron dizilimimiz olur. X'in elektron dizilimine baktığımızda üçüncü periyot bir A'da olduğu için iki, sekiz, bir şeklindedir. on bir protonu vardır. Şu son katmandaki bir elektronu verdiği zaman X'in on bir protonu on elektronu olur. Artı bir yüklü iyonumuzun elektron dizilimi iki, sekiz şeklindedir. B seçeneği doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjileri arasında ilişkisi vardır demiş. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Y elementi beş A grubunda, Z elementi altı A grubunda. Ee, yukarı doğru çıktığımızda ve sağa doğru geldiğimizde iyonlaşma enerjisi genelde artıyor. T en büyük. Burada beş A ile altı A arasında beş A'da küresel simetri olduğu için iyonlaşma enerjisi altı A'dan daha büyük oluyordu. O yüzden Y büyük Z, en küçüğü de X şeklinde olacaktır. Yani iyonlaşma enerjisi doğru sıralanmıştır. C seçeneği doğrudur. T'nin değerlik elektron sayısı Y ve Z'ninkinden fazladır demiş. Arkadaşlar burada T helyum elementi. Helyumun atom numarası iki. iki tane değerlik elektronu var. Son katmanında iki elektronu var. Ee, buradaki Y ve Z elementlerine baktığımızda biri beş A'da biri altı A'da olduğuna göre e, Y için ne demiştik? iki, beş şeklinde, Z için de iki, altı şeklinde elektron dizilimimiz var. Değerlik elektron sayısı birinin beş, birinin altı arkadaşlar.
D seçeneğimiz yanlıştır. Y'nin beşinci ve altıncı iyonlaşma enerjileri arasındaki fark çok fazladır. Arkadaşlar Y'nin elektron katman dizilimi iki, beş şeklindeydi. Bakın bu son katmandaki beş elektronu bitirirseniz soy gaz yapısına benzediği için birden büyük, yüksek bir iyonlaşma enerjisi harcamamız gerekiyor elektronu koparabilmek için. O yüzden beş ile altıncı iyonlaşma enerjileri arasında en az üç buçuk kat ve üzerinde bir artış vardır. E seçeneği doğru olan seçeneklerimizdendir. D seçeneği yanlıştır. X metali H C L sulu çözeltisiyle tepkimeye girerek X C L iki tuzu ve H iki gazı oluşturuyor. Bu tepkimede maddelerin miktarlarındaki değişim aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Buna göre X'in mol kütlesi kaçtır? Evet arkadaşlar, şöyle bir tepkimemiz var. X ile H C L tepkimeye giriyor. X C L iki ve H iki oluşuyor. Denklemi denkleştirdiğimizde bir tane X C L iki, bir tane X, iki tane H C L, bir tane H iki şeklinde oluyor. Ee, burada X'in kütlesi bakın beş gramken sıfır virgül iki olmuş. Demek ki dört nokta sekiz gram X'ten harcamışız. Ee, H ikinin normal koşullar altındaki hacmi ise sıfırdan dört virgül kırk sekize çıkmış. Bakın şöyle molümüzü bulacak olursak V bölü yirmi iki onda dörtten dört virgül kırk sekiz bölü yirmi iki onda dört sıfır virgül iki mol. O zaman hidrojen gazı sıfır virgül iki mol oluştuysa tepkimede sıfır virgül iki mol X C L iki oluşmuştur. sıfır virgül dört mol H C L harcanmıştır. sıfır virgül iki mol de X harcanmıştır diyoruz. Arkadaşlar burada bizi ilgilendiren X. Bakın sıfır virgül iki mol X'in kütlesini biliyoruz. dört nokta sekiz grammış. O zaman şöyle bir oran kurabiliriz. sıfır virgül iki mol X dört nokta sekiz gramsa bir mol X kaç gramdır? X'in mol kütlesi demek, bir mol X'in kütlesi demek. yirmi dört gram bölü mol olarak buluyoruz. bir mol X yirmi dört gramdır. Cevabımız B seçeneğidir. Aynı koşullarda bulunan aşağıdaki kaplara yirmişer gram N A C L tuzu eklenerek çözünmeleri sağlanıyor. Çözeltilerin donma noktaları arasında iki büyük, üç büyük bir ilişkisi olduğuna göre çözelti kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Bakın üç kabımıza da yirmi gram N A C L ekleyip çözmüşüz arkadaşlar. E, çözünen miktarımız aynı ama çözücümüzün miktarına göre çözeltimiz derişik ya da seyreltik olabiliyor. Şöyle uçucu olmayan tuz, şeker benzeri arkadaşlar safsızlık oranı arttıkça, derişimi arttıkça bizim sıvımızın donma noktası ne yapıyor? Düşüyor gençler.
Dolayısıyla burada donma noktası en çok düşen kimdir? bir numaradır. O zaman bir en derişik olandır diyoruz. Donma noktası en az düşen ikidir. O zaman iki en seyreltiktir. Arkadaşlar seyreltik olabilmesi için bakın seyreltik olabilmesi için ikideki su miktarı fazla olması lazım. O zaman en çok çözelti ikide vardır diyoruz. Derişik olabilmesi için birde en az miktarda su olması gerekir. O zaman birdeki çözelti miktarı en azdır. Yani çözelti kütlesi o zaman nasıl sıralanır? iki büyük, üç büyük, bir şeklinde sıralanır. Bu da doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu gösterir. Aşağıda X, Y ve Z maddelerine ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yoğun fazla bulunan X, Y ve Z maddeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X sıvısı H iki O'da çözünürken hidrojen bağı oluşturur. O zaman arkadaşlar X'in içinde flor, oksijen, azot elementlerinden biri olmalı. Y sıvısı C C L dört sıvısında London kuvvetleri oluşturarak çözünür. Şimdi burada C C L dört apolar. O zaman aralarında London kuvvetleri oluşturuyorlarsa Y sıvısının da apolar olması gerekiyor arkadaşlar. Z gazı H iki O'ya oda H iki O'da çözündüğünde dipol dipol etkileşimi oluşurken hidrojen bağı oluşmaz. Demek ki Z'nin içinde flor, oksijen, azot yok. Polar yapılı çünkü su polar. Ama ne dedik? Flor, oksijen ve azotu ne yapmayacak? İçermeyecek. Şimdi buna göre baktığımızda X H iki S ile dipol dipol etkileşimi oluşturur. Mesela X H F olsun. Polar bir madde. H iki S de polar bir madde arkadaşlar. Çünkü kükürtün altı tane değerlik elektronu var. Bu değerlik elektronlarıyla bağ yaptığında gördüğünüz molekülü oluşturuyor gençler. E, polar olduğu için H F ile dipol dipol etkileşimi oluşturur. N A C L katısı ile Y sıvısı arasında iyon indüklenmiş dipol etkileşimi oluşur. N A C L iyonik yapılı bir madde. Bakın yapısında Na artı C L eksi iyonları var. Ee, Y için apolar demiştik. O zaman aralarında iyon indüklenmiş dipol etkileşimi oluşacaktır. B seçeneği doğrudur. Z polar yapılı bir maddedir. Z için polardır demiştik. C seçeneği doğrudur. X ile Z arasında hidrojen bağı oluşur demiş. Arkadaşlar Z'de ne demiştik? Flor, oksijen, azot yok. Dolayısıyla e, Z molekülü hidrojen bağı ne yapamıyor? Yapamıyor. E, bu yüzden de sevgili arkadaşlar D seçeneğimiz yanlıştır. Z ile Y arasında dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi oluşur. Z polardı, Y de apolar bir maddeydi. O zaman polar olan Z'de dipol, apolar olan Y'de indüklenmiş dipol olur. Bu ikisi arasında da dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşacaktır. Yanlış olan seçeneğimiz D seçeneğidir.
Farklı metallerin birleşmesiyle oluşan metal plaka ve içerdiği metaller aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre metal plaka üzerine H C L sulu çözeltisi dökülerek yeterince bekletildiğinde metal plakanın son halini gösteren görsel aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, H C L asidi aktif metallerle tepkimeye girebilir fakat yarı soy ve tam soy metallerle tepkime vermez. E, alüminyum arkadaşlar aktif metaldir. Magnezyum aktif metaldir. Kalay aktif metaldir. Platin, bakır ve gümüş yarı soy ve tam soy metal örneğidir. Platin tam soy metaldir. Bakır ve gümüş de yarı soy metaldir. O zaman buradaki platin, bakır ve gümüş metalleri kalacak. Bu da sevgili arkadaşlar bize şeklin A olacağını gösteriyor. Cevabımız A seçeneğidir. Türkiye Çevre Sorunları Değerlendirme Raporu'na göre Bolu il sınırlarında bulunan yüzey sularının yüzeysel su kalitesi yönetimi yönetmeliği hükümleri çerçevesinde kirlenme nedenleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloda verilen bilgilere göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Evsel katı atıklar yüz, bütün yüzey sularını etkilemiştir. Arkadaşlar bakın, evsel atık sular, evsel katı atıklar. Baktığımızda evsel katı atıklar hepsinde işaretlenmiş. Demek ki bütün yüzey sularını kirletiyor evsel katı atıklar. Birinci öncül doğrudur. Farklı türlerdeki kirlenme kaynaklarından en fazla etkilenen yüzey suyu büyük sudur. Arkadaşlar şöyle yatay olarak baktığımızda bakın burada bir, iki, üç, dört, beş kaynak tarafından kirletilmiş. Abant Gölü sadece bir. Yeni Çağ Gölü üç kaynak tarafından kirletilmiş. Gerede bir, iki, üç, dört kaynak. Dört Divan Ulusu Deresi bir, iki, üç, dört. Mudurnu Deresi ise iki kaynak tarafından kirletilmiş. Demek ki e, en çok kirlenen su büyük su örneğidir. İkinci öncül doğrudur. Yüzey sularının kirlenme nedenleri açısından hayvan yetiştiriciliği atıkları diğer atık türlerine göre daha az pay sahibidir. Bakın hayvan yetiştiriciliği arkadaşlar burada sadece büyük suyu kirletmiş. Diğerlerinde gördüğünüz gibi işareti yok. O zaman en az arkadaşlar hayvan yetiştiriciliği atıkları suyu kirletiyor. Üçüncü öncülümüz de yine doğrudur. Tüm öncüllerimiz doğru. Cevabımız E seçeneğidir.
Bakterilerin tamamı ikiye bölünerek çoğalırken D N A'sını ortak olarak eşler. Ama hepsinde, hepsinde arkadaşlar piluslar yoktur. Ve konjugasyon gerçekleştiremediği için plazmit aktarımı da yapamaz. Zorlu çevre şartlarında çoğu endospor oluştursa da hepsi endospor oluşturamaz. İnorganik maddelerden organik madde sentezleyen sadece ototroflardır. Heterotroflar bunu yapamaz. Ve bakterilerin hepsi oksijenli solunumla A T P üretmez. Bazıları oksijensiz solunum ya da fermentasyon yapabilir. Cevap A seçeneğidir. Eğer bir soy ağacında annede babada bulunmayan bir özellik çocuklarda açığa çıkıyorsa bu özellik baskın olamaz. Çünkü çocuklar anne ya da babalarından baskın allel almak zorundadır. İlgili özelliği fenotiplerinde gösterebilmek için. Eğer anne ya da baba baskın özellik taşımış olsa bunu gizleyemezler, mutlaka fenotiplerinde gösterirler. Otozomal çekinik olabilir ama X'e bağlı çekinik olamaz. Çünkü kızın hasta olabilmesi için sadece anneden değil babadan da ilgili alleli alması gerekir. Erkeklerde bir tane X olduğu için babanın da bu durumda taralı olması gerekirdi. Ama otozomal çekinik için de şunu söyleyebilirim. İki tane çekinik genin bir araya gelebilmesi için hem anneden hem de babadan gelmesi gerekir. Çekinik arkadaşlar bu özellik nesil atlayabilir. Yani anne de baba da kendisini göstermeyerek bir sonraki nesilde kendini gösterebilir. Cevap A seçeneğidir. Trigliseritlerin yapısında bulunan gliserol ile arkadaşlar yağ asitlerinin arasında ester bağı kurulur. Aynı şekilde fosfolipitlerde gliserol ile yağ asitlerinin arasında ester bağına rastlanır. A T P ve R N A'nın yapısında bulunan ribozun arkadaşlar fosfatla yaptığı bağ yine ester bağıdır. Ama kolesterol arkadaşlar yapısında ester bağı bulundurmayan monomer düzeyindeki bir steroiddir. Cevap A seçeneğidir. İnsana ait kırmızı kan hücresi ile bitki hücresi kendileri için daha yoğun hipertonik olan deniz suyuna atılırsa bu durumda su kaybederek ikisi de plazmolize uğrar. Hemolizin olduğu ya da turgorun olduğu arkadaşlar diğer şıkları eleyebiliriz. Bu süreçte bitki hücresinin çeperi sert olduğu için çeper olduğu yerde kalırken esnek olan zar içeriye doğru çöktüğü için bitki hücresinde zarla çeperin arasındaki ya da duvarın arasındaki mesafenin de artması beklenir. Cevap C seçeneğidir. Bir numaralı arı arkadaşlar kraliçe arıdır. Yumurta üretimi sırasında mayoz gerçekleştiği için mayozun ikinci aşamasında sentromerler birbirinden ayrılabilir. Anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılırken sentromer ayrılması gerçekleşir. iki numaralı erkek arıdır. Spermlerini mitoz oluştururken homolog kromozomlar birbirinden ayrılmaz. Bildiğiniz gibi bu mayoz için geçerlidir. üç numaralı arı e, partenogenezle yumurtalardan döllenme olmak, olmaksızın e, yumurtaları mitozla gelişerek arkadaşlar oluşturduğu arıdır. Yani bu süreçte döllenme gerçekleşmez.
Arı sütüyle beslenen dört numaralı arı üretken olan yeni kraliçe arıdır ve günü geldiğinde mayozla arkadaşlar yeni yumurtalar üretebilir. iki numaralı erkek arı iken beş numaralı dişi arıdır. Polenle beslenen arkadaşlar üretken olmayan e, işçi arılardır ki bunların da cinsiyeti dişidir. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Verilen besin ağında arkadaşlar A ve B üreticidir. Kendi besinlerini kendileri üretirler. Bunlarla beslenen C ve E arkadaşlar otçul canlılardır. D ve H'ye baktığımız zaman arkadaşlar bunlar doğrudan bir ot olan B'yi yese de üretici tüketse de aynı zamanda gördüğünüz gibi D C'yi, H de D'yi yediği için arkadaşlar bunlar hem ot hem de et tüketiyordur diyebiliriz. G ve F arkadaşlar C'yi ortak olarak tükettiği için aralarında besin rekabeti bulunabilir. F ve E ise tüm trofik düzeyde yaşayan canlılarla doğrudan beslenemez arkadaşlar. Örneğin H, E'ye baktığımız zaman H'yi yiyemez, H'ye arkadaşlar besin olur. F de doğrudan ancak C'den besin alabilir. Tüm trofik düzeylerden örneğin doğrudan üreticilerin bulunduğu birinci trofik düzeyden besin alamaz. Yanlış olan E seçeneğidir.